Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün kristal kurabiye yapacağım. Sizlere de tarifini çekmek istedim. Malzemelerimi sayayım. iki yüz elli gram margarinim var. Şöyle ilave edeceğim. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Bir tane yumurtam var. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Çay bardağı pudra şekerim ve bir çay bardağı da nişastam var arkadaşlar. Bir tane kabartma tozum, üç yemek kaşığı kakao ve üzeri içinde toz şekerim var. Şimdi ilk önce bu malzemeleri bir karıştıracağım. Şöyle malzemeleri karıştırıyorum. Üzerine bir çay bardağı pudra şekerimi ekliyorum. Bunlarla şöyle bir karıştıralım. Sonra üç yemek kaşığı kakaoyu ilave ediyorum. bir çay bardağı nişastamı ekledim. Güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra içerisine üç su bardağı un ekleyeceğiz arkadaşlar. Ben ölçmeden ekleyeceğim. Siz isterseniz de ölçerek de ekleyebilirsiniz. Unumu dikkatli bir şekilde ekliyorum. Eleyerek ekliyorum arkadaşlar. Siz de yavaş yavaş eklerseniz daha iyi olur. Kıvamını daha iyi ayarlayabilirsiniz.
Kıvamı, kıvamı şöyle yumuşak oldu. Çok hatta yumuşak oldu arkadaşlar. Birazcık daha un ekleyeceğim. Ve kabartma tozunu eklemeyi unuttuğum için şimdi de kabartma tozunu ekliyorum. Sıkıntı olmaz zaten. Evet, güzelce yoğuruyorum. Hamurum hazır arkadaşlar. Şimdi size kıvamını göstermek istiyorum. Şöyle bir parça alıp yuvarlayacağım. Yuvarlandığında bu şekilde durması gerekiyor. E, yumuşak bir hamur ama ele de yapışmıyor. Şimdi şekil vermeye geçelim. Tepsime yağlı kağıdı serdim arkadaşlar. Şimdi kurabiyelerimi şekillendirmeye başlıyorum. İstediğiniz şekil yapabilirsiniz. Ben küçük küçük yapacağım. Şöyle küçük küçük yapıp şekere buluyoruz ve koyuyorum. Hafif şöyle şekere buladım. İsterseniz ortasına bir çukur da yapabilirsiniz. Ben şimdi kurabiyemi arkadaşlar küçük küçük yapacağım. Siz istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Şöyle size bir tane göstereyim. Gerisini hızlandırma. Şöyle ortasına birazcık bastırıyorum ve bu şekilde. Şöyle.
Kurabiyelerimin şekillerini verdim, hazırladım. Şimdi fırına gönderiyorum. Kurabiyelerim pişti. Fırından çıkardım arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oldu. Çayın, kahvenin yanına çok yakışan bir tarif, denemenizi tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.